Ben yoldayım ve gidiyorum. Burdur'a kadar gelmiştim. İşim vardı burada. Onu halletmeye. Şimdi dönüş yolundayım. Hem kendimi dinlendirmek hem aracı dinlendirmek için dedim bir mola vereyim. Molada da dedim bir kahve içeyim. Yaklaşık 4 saattir falan araba kullanıyorum. Artık biraz dinleneyim. Doğru düzgün bir yemek yemeye yer bulamadım. Yanımda biraz poğaça var. Hadi yemeğe geçtim. Doğru düzgün böyle durmaya yer yoktu. En son böyle su kenarına geldim. Su kenarı değil mi? Böyle çeşme kenarı. Hemen yolun kenarında. Ve arabalar geçiyor. Görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama hareketli bir yol. Aslında suyu ölçsem daha iyi olur diye. Ölçelim suyu. Yolda geliyorken bir de Burdur'a gelmeden biraz daha Antalya'ya yakın kısmındaydım ben. Oraya gelmeden yeter.
Şimdi şöyle bir iş yapıyorken çok kafamı toplayamıyorum. Şimdi dostum sen böyle dur. Sen böyle. Ben yolda geliyorken şeyi gördüm. İnsuyu mağarasını. Güzel değişik bir yerde. Sarkıtlar, dikitler mevcuttu içeride. Ve bu taraflara gelirseniz bence uğrayın. Yani ülkemizin doğal güzelliklerinden, gezilmesi gerekenlerden ben beğendim. Böyle küçük bir video yaptım onunla ilgili. Yani tabii mağaradır, sarkıttır, dikittir. Yani bu türevlerinde benim öyle çok bilgim yok. Tabii bilgilenmek isterim. Bilgiye belki takır takır anlatırım onları. Ama hani öyle ben baktım. Hiç çok konuşmadım zaten video çekiyorken. Çünkü anlatacağım çok bir şey yoktu. İzlersiniz onu. Bence yani görülmesi gereken yerlerden. Şimdi kahvemi içeyim. Yaklaşık bir 3 saat daha yolum var. Ama şehre yaklaşınca hem aracın yakıtını hem kendi yakıtımı <laughs> doldurmam lazım. Yakıtım bitmek üzere çünkü. Öyle. Çok bir şey anlatmayacağım. Öyle bu videoların sessiz olanları makbul.
Haritada konumu seçiyorken ayarlardan otoyolları kullanma dedim. O kadar güzel yollara getirdi ki beni. Bak böyle biraz göstereyim. Ağaçlara bak. Çok güzel yerler. Yani tabii daha önce geldim de 10 yıl falan oldu herhalde. O zamanlar böyle aktif şekilde okçuluk yapıyordum. Okçuluk yarışmasına gelmiştik. Şimdi öyle o kadar aktif değilim ya. Eskiden daha aktif. Şimdi her şey var arabada. Kaşık bulamadım. Ondan dolayı bıçağın ucuyla kahve ölçeceğim. Şuraya kadar falan su yaptık. Tatlı kaşığı olsa 2 tatlı kaşığı yeter de. Bu da bir tatlı kaşığıdır herhalde. Şöyle 2 diyeyim. Ha böyle yarım da bir yanılma payım olsun. Tıpır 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 tıpır. Güneş gidiyor. Hava şimdi bir anda soğuyacak.
Şu an nerede olduğumu o kadar bilmiyorum ki. Yani başıma bir şey gelse arasam birini şuradayım diyemem. Neredeymişim? Karamanca ile Kalkan'ın arasındaymışım. Devam ettiğimde nereye varacağım? Balıkesir. Durağımız Balıkesir sonraki.